Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün iki tane önemli konuya değineceğiz. Birincisi doğalgaz yardımı, ikincisi aile destekle ilgili arkadaşlar. Dün itibariyle kabine toplantısı yapıldı. Biliyorsunuz İzle Faydalan ailesi olarak bir gün önceden ben sizlere kabine toplantısını duyuruyordum. Fakat gündemdeki tek içerik emekliler olduğu için sosyal yardımlarla ilgili bir açıklama yapılmadı. En azından doğalgaz yardımı ile ilgili bir açıklama bekliyorduk arkadaşlar. Şimdi doğalgazla ilgili iki tane önemli bilgi vereceğim. Birincisi, aile destek alanlar sorguladığında otomatik başvuru görüyor. Bu neden? İlk siz başvurunuzu yaptığınızda doğalgaz, eviniz ısınma doğalgazsa evet işaretlediğinizde otomatik başvuru yapılmış oldu. Bunun için yardımlar yattığında otomatik oraya evet diyenler, yani evi doğalgaz olup aile destek alanlar orada evet işaretlemesinden dolayı sizler de bu yardımı o şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Eğer siz daha öncesinde bunu onaylamadıysanız tekrardan doğalgaz yardımı başvurusu yapabilirsiniz. Seçimlerden önce inşallah sosyal yardımların hepsine zam geldi. İnşallah aile desteği de gelmesi için yine sesimizi beraber duyuracağız. Ben umutluyum arkadaşlar çünkü yerel seçim var. Şimdi aile destekle ilgili bir bilgiye değineceğim. Birçok asparagas bilgi var arkadaşlar. İşte çocuk yardımı iki katı oldu diye. Herhangi bir değişiklik yok. Yine biz aile destekle beraber elektrik paramızı, yani elektrik tutar yardımını ve çocuk yardımını yine aynı alacağız. Bakın çocuk yardımında bir değişiklik yok. Ve elektrik yardımı ile ilgili eğer sizin faturanız E-Devlet'te sistemde ödeyemiyorsanız lütfen PTT'ye faturanıza giderek ödeme yapabilirsiniz. Doğalgaz yardımı da aile desteği alırken ilk başvuru yapıldığında onaylananlar otomatik alacak. Başvurularda görürsünüz. Bununla beraber doğalgaz yardımı, elektrik yardımı ve çocuk yardımı 3 yardım aile destekle beraber verilmiş olacak. Bu ayın sonunda ödemelerin yatmasını umut ediyoruz arkadaşlar. Sizler de E-Devlet'ten sosyal yardım ödemeleri sorgulamasını hafta başında her zaman yapın. Çünkü sadece siz orada göreceksiniz. Umarım faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Farklı bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.